Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Muhterem kardeşlerim, kardeşimizi nasıl tanıyorsunuz? Muhterem kardeşlerim, kardeşimizi nasıl tanıyorsunuz? Hukukları helal ediyor musunuz? Hukukları helal ediyor musunuz? Hukukları helal ediyor musunuz? Allah razı olur cümlemizden inşallah.
Sağa dur. Sola, sağa, dön. Dikkat. İleri. Bak. Cenaze al.
Tamam. Şunu çekelim. Şöyle Onu kaldırıverim oradan.
Ayak ucunu
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt.